Kürtaj yasağının kadın haklarına aykırı olduğuna dikkat çekti. Uluslararası İnsan Hakları Kuruluşları da tepkili.
Reuters haber ajansı kürtaj ve sezaryen tartışmalarına ilişkin haberinde Türkiye'deki kürtaj oranlarının dünya ortalamasından düşük olduğunu vurguladı. Türkiye'de 2008'de binde 14,8 olan kürtaj oranı Birleşmiş Milletler'deki binde 28 ve Avrupa'daki binde 17'lik oranların çok gerisinde. Amerikan gazetesi New York Times'a tartışmayı Erdoğan kadınları öfkelendirdi başlığıyla verdi. Uzmanlar Türkiye'deki yüksek sezaryen oranlarının daha iyi sağlık hizmeti ve eğitimle azaltabileceğini vurguluyor. Fakat kürtaj yasağının daha fazla annenin ölümüne yol açabileceği uyarısını yapıyorlar. Fransız gazetesi Le Monde ise CHP Ankara Milletvekili Aylin Nazlıaka'nın Başbakan vajina bekçiliğini bıraksın sözlerini haberinin başlığına taşıdı. Haberde Erdoğan'ın aşırı otoriterlikle suçlandığına dikkat çekildi. Türkiye Solu ve Laik Kesim Muhafazakar İslamcı Parti'nin yeni toplum modelinden kaygılı. Erdoğan daha önce de tiyatrolara ve müstehcen oyunlara savaş açmıştı. Tartışmaya uluslararası insan hakları örgütleri de dahil oldu. Uluslararası Af Örgütü hükümeti kadın haklarını tamamen koruma altına almaya çağırdı.
Çocukluğuna inmek lazım, çocukluğuna.
Uluslararası Üreme Hakları Merkezi de Erdoğan'ın kürtajı cinayetle bir tutan açıklamalarına tepki gösterdi. Merkezden yapılan açıklamada kürtajın yasaklanması kadınlar için acı sonuçlar doğuracaktır.
Erdoğan söylemedi onu.
Kadınların üreme haklarının tırpalanması temel insan haklarına karşı tehdittir denildi.
Önüne yazdı koydular, o da okudu. Erdoğan söylemedi onu.
Çıplak eylemleriyle tanınan Ukraynalı Femen grubu ülkelerinin Polonya ile birlikte düzenleyeceği Euro 2012 kupasında başrollerinden birini oynayacak. Femen kupa nedeniyle Ukrayna'daki seks turizminin artacağını savunuyor. Ukrayna genel ev değil diyor. Bu gerekçeyle düzenledikleri son üstsüz eylemde de grup polise zor anlar yaşattılar.
İki çıplak kadın Euro 2012 kupası için özel olarak hazırlanmış parka giriyor. Ukrayna'nın başkenti Kiev'de Bağımsızlık Meydanı'ndaki parkta polislerle kovalamaca başlıyor. Polis, çıplak eylem düzenleyen kadınları zapt etmekte zorlanıyor. Birinin üstünü zorla kapatmaya çalışıyor. Kadınları gözaltına almakta epey zor oluyor. Onlar, kadın haklarına dikkat çekmek için çıplak eylemler düzenleyen Ukraynalı Femen grubu. Ülkelerinin Polonya ile birlikte ev sahipliği yapacağı Euro 2012 kupasını hedef alıyorlar. Çünkü kupa nedeniyle Ukrayna'da seks turizminin artacağını düşünüyorlar.
Украина — это огромнейший
Herkes Ukrayna'nın dev bir genel eve dönüştüğünü, Avrupa'nın seks turizmi merkezi olduğunu biliyor. Avrupa Kupası sırasında neler olacağı da ortada. Biz de buna karşı çıkıyoruz. Biz hayat kadını değiliz, Ukrayna'da bir genel ev değil.
женское движение Фемен. Мы не проститутки.
Femen, 8 Haziran 1 Temmuz tarihleri arasında yapılacak şampiyonada başrollerden birini oynayacak gibi görünüyor. Grup üyeleri geçen haftalarda da turistler için sergilenen Avrupa Kupası'nı sembolik olarak çalmaya kalkışmıştı.